Örneğimizde fx virgül y eşittir sinüs x artı y fonksiyonu homojen midir diye bize sorulmuş. Ee, bir fonksiyon homojen olup olmadığını anlayabilmek için, değil mi? X yerine xt yazıyoruz. X yerine xt yazıyoruz. Y yerine yt yazıyoruz. Oluşan, oluşan f xt virgül yt ifadesi eğer t üzerinde n çarpı fx virgül y olabiliyorsa o zaman e, bu fx virgül y fonksiyonu n'inci dereceden n'inci dereceden homojendir e, diyoruz. E peki bakalım böyle bir şey var mı? X yerine xt yazdım. Y yerine yt yazdım ve ne oluştu? Sinüs xt artı yt oluştu. Burada sinüs t parantezinde x artı y yazdım. Peki y dışarı çıkabilecek bir durumda mı? Hayır, değil. Y dışarı çıkamadığı için fx virgül y fonksiyonu da oluşamıyor. Dolayısıyla, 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 dolayısıyla f xt virgül yt eşit değildir fx virgül y, hatta t üzerinde n çarpı fx virgül y e, olduğundan olduğundan homojen değildir. Yani şu fx virgül y eşittir sinüs x artı y ifadesi e, olduğundan fx virgül y homojen değildir diyeceğiz. Homojen değildir. Evet. Bir başka örneğe bakalım. Evet, x, f x virgül y eşittir x artı cos y bölü sinüs x fonksiyonu homojen midir? E bakalım, x yerine yazacağız. Xt yazacağız. Y yerine yt yazacağız. E yazalım. F xt virgül yt eşittir xt artı e, kosinüs yt bölü e, sinüs xt. Bakın buradaki e, t'leri ben dışarı çıkartamıyorum. Dolayısıyla t parantezini alamadığım için bu fonksiyon arkadaşlar nedir? Homojen değildir diyebiliriz. Homojen değildir.